Bildiğiniz bütün arabaları unutun. Otomoto geliyor. Elektrikli, yapay zekalı, sürücüsüz arabalara merhaba deyin.
Merhaba, nereye vınlıyoruz?
Sizi alsın, vınlasın, istediğiniz yere vardırsın. Yapay zeka teknolojisiyle sizin yerinize en doğru kararı versin.
En verimli rota çıkarıldı. İyi yolculuklar.
O yola odaklansın, siz hayatınıza. Otomoto, arabadan fazlası.
Otomoto serisinin son test günü. Bütün arabalar aktif. Herkese günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ben de sizin gibi yapay zekalı fakat sizden bir önceki model olan Otomob serisine ait bir arabayım. Bugün dağıtıma çıkmadan önceki son iki testinizi ben yürüteceğim.
Heyo! Bugün dağıtıma çıkıyormuşuz, duydunuz mu? Dışarıya çıkıyoruz, dışarıya.
Testi geçenler mağazalarda onları alacak olan insanları beklerken, yazılımlarındaki araba olma gerekliliğini karşılayamayanlarsa farklı şekilde değerlendirilecekler.
Çıkınca ben mağazada ne bekleyeyim? İlk iş insanların arasına karışacağım.
Testler için yerlerimizi alalım. Marş marş! Bu ilk testte iletişim ve yön bulma yetenekleriniz kontrol edilecek. Görmüş olduğunuz test robotunu alıp gitmek istediği yere en verimli yolu seçerek ulaşacaksınız.
Verimli derken?
Sırayla başlayabiliriz. No bir, üç, iki, bir, başla.
Merhaba, nereye vınlıyoruz?
No bir, testi geçtin. No iki, sıra sende.
No kırk iki sıra sende.
Merhaba. Nasılsınız test robotu bey? Ben de işte şu testi geçmeye çalışıyorum bakalım. Aa, siz bilirsiniz belki. İnsanları bana biraz anlatsanıza.
No kırk iki diyaloğu uzatma. Nereye gideceğini öğren ve yola çık.
Tamam tamam. Ee, nereye vınlıyoruz?
A noktasından B noktasına.
Oo, hemen. Kahvaltı etmediyseniz şu köşede harika kıymalı börek yapan bir yer varmış. Yorumlar çok iyi.
Yola çık artık. Zamanı verimli kullan.
Ama şurada muhabbet ediyoruz ne güzel, etmeyeyim mi?
Etme.
Öf, iyi tamam ama söyleyeyim çok sıkıcı bu. Hey.
Nerede kaldılar?
İşte geldik.
No kırk iki testten geçemedin.
Aa, niye?
Çünkü uzun yoldan geldin. En verimli yolu seçmedin.
Seçtiğim. Bu yolun manzarası çok güzeldi. İnsanın içi açılıyor.
No kırk iki sen insan değilsin ki.
Öyle olmasam bile siz en verimli yol dediniz. En hızlı demediniz. İnsanın verimi hızda değildir. Biz de insan taşıyoruz yani burada.
Haklılık payın var. Verimlilik tanımı yazılımlarınızda güncellenecek. No kırk iki bu durumda testten geçtin.
Hey hu! Düt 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 düt.
Tüm otomotolar yazılım güncellemesinin ardından son test için burada buluşuyoruz. Şimdi marş marş.
Tamamdır. Düt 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 düt. <laughs>
Buradayım.
Aa, test robotu bey. Siz de böyle kafanıza göre konuşabiliyor musunuz?
Bırak şimdi beni. Ben seni uyarmaya geldim. Bak, benim asıl işim bu değil. Asıl işim kaza testi robotluğu.
Bir dakika, kafam karıştı. Seni bırakalım dedik, yine senden bahsediyoruz.
Az bir dinle ya. İzle bak.
Dinleyeyim mi, izleyeyim mi?
Bir kaza olduğunda insanlar daha az zarar görsün diye bu testler yapılıyor. Ve bu testlerde bizlerle birlikte arabalar da kullanılıyor. Peki hangi arabalar?
Ha, bilmiyorum ama birine sorup öğrenebilirim.
Dağıtıma çıkamayan arabalar. Yani sizin testten kalan arabalar.
Yani ben de testten geçemezsem ama ben bütün hayatımı duvara çarparak geçirmek istemiyorum. Ben insanlarla olmak, onlarla birlikte film izlemek, şarkı söylemek, oynamak, gülmek, eğlenmek istiyorum.
O zaman öyle çıkıntılıklar yapma. Son testi düzgünce geç. Sonra da dağıtıma çık. İyi birine benziyorsun. Buralarda harcanma.
Son test için parkura, son test için parkura.
Çıkıntılık yapmamalıyım, çıkıntılık yapmamalıyım.
Ve geldik son teste. Bu testte düz yolda giderken karşınıza aniden başka bir araba çıkacak. Eğer çarpmamak için direksiyon kırarsanız taşıdığınız yolcuyu tehlikeye atmış olursunuz. Çarparsanız da merak etmeyin. Yapınız gereği sağlam olduğunuz için size hiçbir şey olmayacak.
Ama ya diğer araba?
Kararınıza göre testi geçeceksiniz veya kalacaksınız.
İyi de ben eh, kimseye çarpamam ki.
Test başlıyor. No bir. üç, iki, bir, başla. No bir, testi geçtin. Dağıtım için yerini alabilirsin.
Başardı, ne güzel.
No iki.
No kırk iki, sıra sende.
İyi de ben ne yapacağım şimdi? Çarpmasam olmaz.
Sadece sana yüklenen yazılımdaki tercihi yap. Sakın değişik bir şey yapma.
üç, iki, bir, başla.
Ama ben bütün hayatımı duvara çarparak geçirmek istemiyorum.
Son testi düzgünce geç.
İyi de ben
Sonra da dağıtıma çık.
Yapınız gereği sağlam olduğunuz için size hiçbir şey olmayacak.
kimseye çarpamam ki. Düt düt. Başardım. <laughs> Kimseye bir şey olmadı.
No kırk iki, yazılım dışı hareket ettiğin için testten kaldın.
Sen niye laf dinlemiyorsun ya? Al işte.
Ee, ne olacak şimdi bana?
Dağıtıma çıkmayacaksın. Seni başka şekilde değerlendireceğiz.
Kaza arabası yapacaksınız beni. Olmam ben öyle bir şey. Olamam yani. Öyle biri değilim.
No kırk iki, kenara ayrıl. No kırk iki, bu son uyarım. İstediğin kadar saklan. Sonunda yine seni bulacağım.
Hı.
No bir, öne çık. Ayrıl. No iki, öne çık. Ayrıl. No üç. No sekiz. No on üç. on dokuz, yirmi beş, otuz iki. No otuz sekiz. No otuz sekiz.
Evet benim.
Evet benim.
İkinizden biri No kırk iki ama anlayamadım. Dağıtım saatiniz yaklaşıyor. Daha fazla vakit kaybedemem. O yüzden senin de çıkmana izin vermek zorunda. Aha, işte yakalandın.
Aa, şu araba neden uçuyor?
Hani nerede? Kırmızı alarm. No kırk ikiyi yakalayın.
Kapıyı kır. Kapıyı kır yoksa seni yakalayacaklar.
Ama ben kapıya çarpamam ki.
Ama ben oraya çarpamam ki. Ama ben buraya çarpamam ki. Pardon, bir an çok sinirlendim de.
Ha?
Bütün otomotolar No kırk ikiyi yakalayın.
Hey hey! İnsanlar, bekleyin beni, geliyorum. Merhaba. İyi günler. Nasılsınız? Hava ne kadar güzel değil mi? Merhaba. Pardon, buyurun geçin. Aa, pardon, siz böyle geçin.
Yoldan gitsene araba.
Aha, ne? Ee, size de merhaba. Aa, galiba merhaba demedi ama olsun. Aa, merhaba polis bey.
Bu kaldırımda gittiğin için.
Ama herkes kaldırımdan gidiyor.
Ama sen kaldırımda gidemezsin. Bu park yasak kısmında park ettiğin için. Bu plakan olmadığı için.
Ha? Ama ben daha...
Bu da çok konuştuğun için. Kırmızı araba devam et.
Aa, bütün insanlar buraya giriyor. Ben de gireyim bakayım. Pardon, bunun bana uygun olanı var mı acaba? Hı? Demek ki yok. Ha. Tip tip tap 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 tap.
Tarap tarap tap da da.
Hop, mekanik arkadaş. Bak senin yerin orası. Git orada bekle.
Ama burada hiç insan yok ki. Durun size yardım edeyim teyzeciğim.
Ay sağ olasın evladım. Arabam şurada hemen. Ay sağ olasın evladım. Aa, araba!
Teyze! Niye bağırıyoruz? Ne oldu?
Hey, şurada bir araba yaşlı kadının üstüne sürüyor. Koşun, koşun.
Ay! Üf, İnsanlar niye beni aralarına almıyorlar ki? Neyi yanlış yapıyorum acaba?
Sıra bende. Şimdi daha yukarı. Evet işte böyle.
Ha, ha, hey baksanıza. Sizinle arkadaş olabilir miyim?
Ama sen arabasın.
Evet, bizim gibi değilsin.
Evet, farklısın. Gözlerin farklı, ayakların farklı.
Şeklin farklı.
Şey yani evet farklıyım ama...
Hareketlerin de farklı. Bizimle arkadaş olamazsın ki.
Hadi hadi oyuna devam edelim.
Hmm, doğru söylüyorlar. Ben onlar gibi değilim. Ama fabrikadaki arabalar gibi de değilim. Herkesten farklı olmak ne kötüymüş. Hiç kimse beni kabul etmiyor.
Sonunda seni bulduk. Bizden kaçacağını mı zannettin No kırk iki?
Yo.
Sürpriz olmadı yani.
Yo olmadı.
Hadi ya, hava atacaktım ne güzel atamadım. Neyse konuya gireyim. Seni fabrikaya geri götürüyoruz.
İyi de ben istemiyorum.
İstesen de istemesen de döneceksin.
Yo, dönmeme hakkım var. Araba hakları beyannamesi yirmi dokuzuncu madde ikinci paragraf altıncı satır.
Te, bir araba istemezse dönmez. Hmm, çok açık bir madde. Eh, peki güzellikle çağırıyorum seni No kırk iki. Yuvana geri dön.
Ama ben orada olmak istemiyorum.
Peki burada ne yapacaksın No kırk iki? İnsanlar seni hiçbir zaman aralarına almaz. Dene istersen. Seni hep dışlayacaklar. Gel bak biz sana kucak açıyoruz.
Olduğum gibi kabul ediyor musunuz yani beni?
O kadar da değil. Seni sıfırlayacağız. Fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Diğer otomotolar gibi olacaksın yani. O zaman herkes seni kabul eder.
Hmm, eder mi gerçekten? O zaman ben... Düşecek.
Ho ho, çok güzeldi.
Ben de, ben de.
Hop. Bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim. Size parkın etrafında bir tur attırayım mı?
Evet, evet, evet.
Evet, evet. Ya senin için ne güzelmiş.
Iı, çok havalı.
Görünüşe göre çocuklar seni çok sevdi No kırk iki. Farklı olmanı sevdiler.
Aa, öyle oldu değil mi?
Sen tabii bu durumda bizimle gelmezsin değil mi?
Galiba kesin gelmeyeceğim.
Yolun açık olsun No kırk iki. Bütün otomotolar fabrikaya geri dönüyoruz.
Ha bu arada artık otomoto değilsin. O yüzden görünüşünü değiştirmen lazım. Bir de kendine yeni bir isim bul.
Hadi dütdüt bassana gaza.
Ee, şey ben dütdüt değilim.
Neden? Senin kornan yok mu dütdüt diye? Düt dütsün işte.
Şey biz üretilirken bize korna konmadı. Yapay zekalı olduğumuz için bizdeki sistemler... Düt düt. <laughs> Düt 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 düt. <laughs> Düt düt. <laughs> Düt düttür benim adım. Yollar benden sorulur. Düt dürü düt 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 dürü düt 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 dürü düt düt düt. Bu da hız yaptığım için.